Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir kazandibi yapacağız. Hem çok kolay hem evdeki malzemelerle pratik, ekonomik olarak yapabileceğiniz nefis bir tatlı. Bir su bardağı unum var. Bunu tencereme koyuyorum. iki yemek kaşığı buğday ya da mısır nişastası koyuyorum üzerine. Şöyle. Bir su bardağından iki parmak daha eksik şeker koyacağım. İçine koyuyorum. altı su bardağı sütüm var. Onu ilave ediyorum. Ve bunları güzelce karıştırıp pişirmeye başlıyorum. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Nişasta, un topaklanmaması için her şeyi. Şimdi ocağımın altını yakıyorum ve muhallebi kıvamına gelene kadar e, puding gibi olacak bu. Pişiriyorum. Piştikten sonra altını kapatacağım. İçine bir yemek kaşığı tereyağı koyacağım ve bir paket vanilya koyacağım. Ee, altını kapattıktan sonra koyacağız bunları. Ondan sonra pişireceğimiz cam kasemize koyacağız. Muhallebimiz güzelce katılaştı. Şimdi bu aşamada altını kapatacağım. İyice fokurdamaya başladıktan sonra e, gördüğünüz gibi fokurduyor ve koyu kıvamlı bir şey oldu. Altını kapatıyorum. İçine bir paket vanilya koyuyorum ve bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Şöyle bir yemek kaşığı. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Vanilyayı son aşamada koymamızın sebebi aromasını çok daha güzel bırakıyor pişmediği zaman. Zaten şu anda e, kaynıyor aslında hala tatlımız. O yüzden çok güzel bir koku verecek. Güzelce karıştırıyorum. Eğer dediğim gibi bir el mikseriniz varsa onunla da çırpabilirsiniz. O da çok güzel olacaktır. Ama böyle bir mix, yani e, benimki gibi şöyle bir çırpıcınız varsa onunla da karıştırmak yeterli olur.
Kazandibimizi yapacağım kabımı güzelce tereyağla yağladım. Şimdi üzerine her yerine eşit gelecek şekilde toz şeker serpiyorum. Bunu yapmamın sebebi pişen muhallebimizi şekerin üstüne döktükten sonra her yerini ocağın üstünde eşit olarak karamelize edeceğiz ve pişireceğiz. Dolayısıyla bu şeker, e, olmazsa altında hiçbir zaman için kazandibiniz istediğiniz renkte olmayacaktır. Esmer şeker de kullanabilirsiniz ama esmer şekerin, e, aroması, tadı biraz daha farklı olduğu için beyaz şeker bizim dışarıda yediğimiz lezzete çok daha uygun. Hemen hemen dört yemek kaşığı gibi, e, şekerimi kabımın her yerine şöyle eşit gelecek şekilde serpiyorum ve sallıyorum. Şimdi bunu şöyle düzledikten sonra hazırlamış olduğum, pişirmiş olduğum muhallebimi üzerine güzelce döküyorum. Muhallebimi kabıma döktüm. Şimdi güzelce her yere eşit olacak şekilde kabıma yayıyorum. Altındaki şekerleri çok fazla oynatmamanızı tavsiye ederim. Çünkü zaten muhallebinin ısısıyla şekerler biraz sıvılaşacak ve şimdi de bu karışımımızı ocağın üstünde çevire çevire, çevire çevire, döndüre döndüre her yerini eşit karamelize olana kadar altını pişiriyoruz. Şöyle her yerini eşitlemek için biraz tezgahımda sağa sola götürüp getiriyorum ve yanan ocağımın üzerine tatlımı koyuyorum. Önce bir kenarından başlıyorum. Şimdi burası altındaki şeker iyice karamelize olup tereyağı ile beraber, e, karamel rengini aldıktan sonra camda yapmamızın sebebi bu aslında. Yani altında olan karamel rengini görebiliyoruz. Bunu alüminyum tepside yapanlar da var ama ben onda çok başarılı olamadım. Altını görerek yapmam, e, daha etkili oluyor. Her yeri eşit olarak karamelize olduktan sonra, e, soğutuyoruz dışarıda ve buzdolabına koyuyoruz tatlımızı. iki saat buzdolabında soğuyup dinlendikten sonra altındaki karameller iyice donduktan sonra parçaları ayırıp kesip rulo olarak çevirerek servis yapıyoruz. Bakın sevgili arkadaşlar, ocağın üstüne koydum. Altındaki şekerler ve tereyağlar erimeye başladı. Tatlım şu anda fokurduyor aslında. Şekerler tam eriyip karamel olana kadar bu işlemi yaklaşık kırk beş elli dakika devam etmeniz gerekiyor. Biraz meşakkatli bir tatlı ama sonuç gerçekten çok lezzetli oluyor.